Evet, merhabalar, ben Akın Tangören. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere toplu konferans uygulamalarını ve programlarını tanıtacağım. Umarım işinize yarayacağını düşünüyorum. Çünkü şu sıralar malum herkes evden çalışıyor. Geçelim videoya dilerseniz. Evet, hiç lafı uzatmadan direkt uygulamaları tanıtmaya başlıyorum. İlk uygulamamızın ismi Zoom. Zoom dünya genelinde en iyi öğretici ve eğitici programlarda ilk 200'ün içine girmiş. Son sıralarda bayağı popüler olmuş. Öncesinde hikayesinden bahsedeceğim biraz sizlere. Öncesinde artı 18 ve şiddet içerikli unsurlar hiç tanınmayan insanlar tarafından konferansa girildiği için güvenli mi güvensiz mi diye bayağı bir tartışma yaratmış. Fakat bu koronadan dolayı uzaktan eğitimlerde bayağı bir popüler olmuş durumda. Şu sıralar sizin istemediğiniz insanlar girememektedir bu uygulamaya. Ücretsiz bir şekilde, ücretsizliği şu şekilde tabii ki. 40 dakika boyunca konferans açabiliyorsunuz. 40 dakika sonra otomatik olarak kendini kapatıyor. 100 kişiye kadar sınır var. Dilerseniz bilgisayarınıza indirip bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz direkt buradan web sitesi üzerinden yapıyorsunuz. Web sitesinin ismi zoom.us. Bütün web sitelerini aşağı bırakacağım link kısmından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz kısımda direkt sign up it's free diyor. Direkt buradan tıklıyorsunuz. Buraya mail adresinizi yazdıktan sonra sign up diyorsunuz. Mail adresinize bir şifre geliyor. Sign in dedikten sonra giriş yapıp devam edebiliyorsunuz. Host a meeting kısmında siz öğretmenlerin veya müdürlerin buradan video açık olacak mı, açık olmayacak mı, ekran paylaşılacak mı gibi seçenekleri var. Öğretmenler buradan yapıyor. Join a meeting'i de genelde öğrenciler ve diğer çalışan insanlar giriş yapabiliyor. Bu web sitemiz böyle. Şöyle anlatabilirim sizlere. Sesler fazla üst üste binmiyor. Aynı anda 4 kişiye kadar sesi absorbe etme özelliği varmış. Ben 3 kişiyle denedim. 4.'yü bulamadım deneyecek. Siz kendinize moderatör seçip veya kendinizi moderatör atayıp insanların seslerini kapatabiliyorsunuz. Yani siz atıyorum konu anlatırken, ders anlatırken öğrencileriniz konuya dahil olamıyor. Atıyorum 10 dakikada bir seslerini açıp soruları varsa sorularını alabilirsiniz. Böyle bir uygulamaya gidebilirsiniz. Zoom güzel bir uygulama. Şu an Türkiye genelinde çok çok fazla kullanılıyor. Özellikle yurt dışında daha fazla kullanılıyor. Türkiye'de yeni yeni popüler olmaya başladı. Zoom uygulaması böyle. Denemenizde yarar var. Şu an dediğim gibi gerçekten çok tercih edilen bir uygulama. Dilerseniz ikinciye geçelim. Ben hepsini anlattıktan sonra siz kararınızı kendiniz verirsiniz. Daha doğru olur. Buyurun geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci uygulamamızın ismi Meet. Google altyapısı, Google alt tabanlı olan bir uygulama. Direkt ben bu kısmı mozaikledim. Göremiyorsunuz şu an.
Çünkü bizim de bugün toplantılarımız var. Biz de iş yerinde bu uygulamayı kullanıyoruz. Çok kullanışlı. Tek kötü yanı şöyle bir sıkıntı var. İnternetiniz kötü ise sesler birazcık üst üste biniyor ve geç geliyor. Hani diğerlerinde daha az yaşayabileceğiniz belki bir şey. Görüntü kalitesinden yana hiçbir sıkıntı yok. Biz genelde 10-12 kişiye kadar burada toplantı yapıyoruz. Sınırı 12 kişi. Direkt buradan join or start a meeting diyor. Buraya ismini yazıyorsunuz. Atıyorum Akın Tangören. Akin Tangören kabul etmiyor çünkü. Continue dedikten sonra bekliyorsunuz. Şuradan kameramı kapatıyorum. Mikrofonumu kapatıyorum. Şimdi burada kimsenin olmadığını gösteriyor. Siz join now derseniz direkt otomatik olarak giriş yapıyorsunuz. Buradan copy joining info dediğiniz kısmı kopyalayıp, yani şu kısmı kopyalıyor sizler için. Bu kısmı kopyaladıktan sonra katılacak kişileri ekleyebiliyorsunuz. Katılacak kişileri ekledikten sonra gelip dediğim gibi yine aynı şekilde direkt buradan add people'dan da ekleyebiliyorsunuz tabii ki. Bunu yaptıktan sonra otomatik olarak kişiler gelmeye başlıyor. Geldiklerinden sonra mikrofonlarını kapatıp açabiliyorlar, kameralarını kapatıp açabiliyorlar. Gerisi size kalmış bir şey. Kendinizi tekrardan aynı demin Zoom'da anlattığım gibi moderatör atayıp insanların sesini kapatıp açabiliyorsunuz. Çok kullanışlı, tavsiye ediyorum. Yani sınıfınız veya toplantınız 10-12 kişiden fazla olmayacaksa çok kullanışlı bir uygulama. Dilerseniz şimdi üçüncüye geçelim. Evet, üçüncü uygulamamız Skype. Bu zaten herkesin bildiği bir konuşma programı. Şimdi artık konferans eskiden ücretliydi. Şu an ücretsiz bir şekilde bizlere sunuluyor. Ekrandan da göreceğiniz üzere 50 kişiye kadar görüntülü grup konuşması yapabiliyorsunuz. Bu arada burada da yazdığı gibi diğer uygulamalarda da telefon ve tabletten bağlanabiliyorsunuz. Android veya iOS fark etmiyor. Onun dışında Skype'da sesler birazcık üst üste biniyor. Seslerin üst üste bindiğini birçok kişiden duydum. Dün 3 kişi konuşurken bile bazen seslerde kayma yaşadık. Skype uygulaması da zorda kaldığınız zamanlarda kullanabileceğiniz bir uygulama. En azından hiçbir programa bağlanamıyorsanız bu programı kullanabilirsiniz. Ben pek önermiyorum ama dediğim gibi zorda kaldığınız zamanlarda açıp en azından buradan devam edebilirsiniz kaldığınız işlere. Dördüncü uygulamamıza geçiyoruz. Evet, dördüncü uygulamamızın ismi Google Duo. Google Duo ücretsiz bir uygulama. 8 kişiye kadar size sınırlandırma yapıyor. 8 kişiden fazlasını yapamıyorsunuz. Ekstradan bunun bir özelliği var. Şuradan göstereceğim size. Canlı akış denilen bir sistem var. Şurada gördüğünüz Deborah araması telefonu pick up, yani telefonu aç diye canlı bir akış gönderiyor size. 4 saniyelik bir video düşünebilirsiniz. En azından girdiğiniz zaman kimlerin içeride olduğunu görüp veya ne istediklerini öğrenip öyle girmenizi sağlıyor. Yukarı kaydırdığınız zaman açılıyor. Onun dışında 8 kişiye kadar demiştim.
Onun dışında bilgisayarınıza indirmeden kullanabiliyorsunuz. Try Duo for Web diyorsunuz. Direkt üye olup giriş yapıyorsunuz. Bunun yanı sıra bilgisayarınıza indiremiyorsunuz fakat Android ve iOS cep telefonlarınıza indirip telefon ve tabletten izleyebiliyorsunuz. Bu uygulamamızda da 3 kişiye kadar hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Ne ekran paylaşımında, ne ekran görüntüsünde, ne kameralarda ve ne seste. Güzel, denemeniz gereken bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Tavsiye ediyorum. Google'ın zaten altyapısını destekliyor. Dilerseniz şimdi 5. uygulamayı tanıtayım sizler için. Evet, 5. uygulamamız olan Jitsi. Jitsi.org üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Linkini tekrardan söylüyorum, aşağıya bırakacağım. Jitsi şöyle bir uygulama, konferans uygulaması. Ekranda gördüğünüz üzere siz tam ekranda gözükeceksiniz. Alt kısımda öğrencileriniz veya çalışanlarınız gözükecek. Burada yazdığı üzere 2 kişi veya 200 kişiye kadar konuşabiliyorsunuz diyor. 200 kişiyle sınırlandırmışlar fakat 16'dan sonra araştırmasını yaptım. 16'dan sonra sesler üst üste binmeye başlıyor. Görüntüler kaymaya başlıyor ve donuklaşmaya başlıyor ekran. Yani 16'ya kadar sınır var diyebilirsiniz. Ücretsiz bir uygulama. Direkt Start a Call dedikten sonra sizi Meet Jitsi sayfasına atıyor. Buraya atıyorum. Buraya tarih dersi 1 yazabilirsiniz mesela. Go dedikten sonra direkt sizi toplantı sayfasına atıyor. Veya Connect Your Calendar dediği kısımda buraya tıkladığınız zaman takvimleyebiliyorsunuz. Yani ileri bir tarihe oluşturabiliyorsunuz. En azından dersiniz vesaire olduğunuz zaman bunu kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi 6. uygulamamıza geçelim. Evet, 6. uygulamamızın ismi Wire. Wire şöyle bir uygulama. 4 kişiye kadar destekliyor. Sınıfınız veya toplantınız küçük bir kitle ise bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Hem görüntü açısından hem ses açısından güzel bir uygulama. Ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Direkt tarayıcıdan kullanabiliyorsunuz. YouTube, Vimeo, işte Spotify içerik paylaşımı yapabiliyorsunuz. Ücretli sürümü de mevcut. Ücretli sürüme geçebiliyorsunuz. Onda da kalabalıklaşabiliyorsunuz. 4 kişinin üzerine 8'e kadar çıkabiliyorsunuz. Burada şöyle bir özellik var. Sizin toplantınıza gelecek kişilerin Wire'a üye olması gerekiyor. Üye olurken de direkt kullanıcı adı, mail adresi ve şifre yazıyorsunuz. Sizin mail adresinize bir şifre gönderiyor. Geri dönüşü yapıldıktan sonra direkt bu sayfaya atıyor sizi. Grup oluştur dedikten sonra grup adına Akın Tangören yazıyorum. İsme göre ara kısmında burada dediğim gibi Wire'a üye olması gerekiyor ki sizin burada kullanıcı adını yazıp davet etmeniz gerekiyor. Tamam dedikten sonra, geç dedikten sonra otomatik olarak onlara davet gidiyor. Güzel bir uygulama, 3 kişiye kadar hani biz denedik. Hiçbir sıkıntı çıkarmadı bize. Görüntü ve ses kalitesi de güzeldi. Geçelim isterseniz dilerseniz 7. uygulamamıza. Evet, 7. uygulamamızın ismi WeChat. WeChat'i demin de söylediğim gibi dilerseniz buradan Windows için indirebiliyorsunuz, Mac için indirebiliyorsunuz veya tarayıcıdan kullanabiliyorsunuz. Telefondan da destekliyor. Android ve iOS'ta destekliyor. 9 kişiye kadar sınırı var. 9 kişiden fazlasını kabul etmiyor ve ücretsiz bir uygulama.
Kullanışlı 3 kişi denedik ki yine hiçbir sıkıntı çıkartmıyor. Görüntülerde hiçbir şekilde donma olmadı, kasma olmadı. Seslerde üst üste binme çok nadir oldu. Çok üst üste konuştuğumuzda oldu. Çok aynı anda konuştuğumuzda oldu. Güzel kullanışlı ekran paylaşımı da yapabiliyorsunuz bu uygulamada. Bu uygulamamız da böyle. Dilerseniz 8. uygulamamıza geçelim. Evet, 8. uygulamamızın ismi ooVoo diye okumayı tercih ediyorum. ooVoo diye de okuyabilirsiniz. Tabii ki size kalmış bir şey. Bunu indirmeniz gerekiyor. Tarayıcı özelliği yok. Şu şekilde indireceksiniz. Şu kısımda gördüğünüz ooVoo kısmına tıklıyorsunuz. Turunculu bir tane logosu var. Burası geldikten sonra direkt download ooVoo diyorsunuz, indiriyor. 80 milyon üzerinde şu an kullanıcı mevcut. Bilgisayarda Android, iOS'ta, Mac'te kullanabiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde ücretsiz ve telefon desteği mevcut. Ekran paylaşımı açabiliyorsunuz. Ekranınızı paylaşabiliyorsunuz. Ekrandan bir şeyler göstermeniz gerekiyorsa. Bu uygulamamız da böyle. Bunu da kullanan çok var ama ne kadar kalabalık olursa 6'dan 7'den sonra seslerin üst üste bindiği yorumunu yapmışlar. Denemeniz lazım. Hani sizlerin görmesi daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi hani 3 kişi deneyebildik. 3 kişi de hiçbir sıkıntı çıkarmadı bu programların hiçbiri. Dilerseniz şimdi son uygulamamıza geçelim. Evet, son uygulamamız yani 9. uygulamamız olan fuzaBox. Fuse.com üzerinden girebiliyorsunuz. fuzaBox şöyle 60 gün boyunca sizlere ücretsiz deneme sürümü sunuyor. 60 günün sonunda ücretli kısma geçmeniz gerekiyor. Ücretli kısım ise ayda sadece 8 dolar üzerinden fiyatlandırılmış. Tabii ki başka bir mail adresi açıp başka bir mail adresinden 60 günü devam ettirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. fuzaBox 12 HD video konferansını destekliyor. Yani görüntü kalitesi çok iyi oluyor. Ekran paylaşımında da keza aynı şekilde. 125 katılımcıya kadar destek. Yani şöyle, ne kadar kalabalık isterseniz o kadar kalabalık yapabiliyorsunuz. Sol kısımda gördüğünüz video üzerinden devam edeceğim şuradaki. Sol tarafta gördüğünüz kişileriniz var. Aynı Skype gibi düşünebilirsiniz. Skype gibi insanları ekleyip davet ediyorsunuz. Eklediğiniz zaman videoyu açabiliyorsunuz. Ekran paylaşımı yapabiliyorsunuz. Mor kısmından insanların sağ tarafta mı duracağı, sol kısımda mı duracağı veya moderatör atayabiliyorsunuz. Videoyu durdurabiliyorsunuz, sesinizi kapatıp açabiliyorsunuz. Hani çıkabiliyorsunuz. Ayrıca mesaj yazma kısmı da var. Mesaj da yazabiliyorsunuz. Evet, benim deneyimlediğim kadarıyla sizlere benim gözüme hoş gelen, sesi üst üste bindirmeyen, video kalitesi güzel olan, ekran paylaşıldığı zaman kasmayan ilk dördü söyleyeceğim. Kendi ilk dördümü söyleyeceğim.
Birincisi Zoom. Zoom anlattığım gibi güzel bir uygulama, ücretsiz bir uygulama. İkincisi Meet, Google'ın altyapısını destekleyen Meet uygulaması. Ki dediğim gibi biz de onu kullanıyoruz ve hani memnunuz, bir sıkıntı çıkartmıyor bize. Onun dışında Google Duo'yu önereceğim. Tekrardan Google'ın altyapısını kullanıyor. Çok kullanışlı. Son olarak da Jitsi. Bunların hepsi demin de saydığım gibi ücretsiz uygulamalar. Dilerseniz siz de deneyip deneyimlerinizi hani yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. En azından ben de öğrenmiş olurum. İleride belki başka bir video çekersem bununla ilgili onun üzerine yoğunlaşırım birazcık daha. Umarım işinize yaramıştır bu video. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen deneyimlerinizi aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz hala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Yarın diğer videomuzda görüşmek üzere.